Ee, arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yeni bir oyun oynuyoruz. Çok güzel bir silah oyunu gene. Ee, bu sefer birazcık kanlı olduğu için yani korkunç yok, zombi de yok. Asker oyunu gibi bir şey bu. Ee, asker gibi bir oyun, e, çok güzel bir oyun. Ee, nadir bulunan bir oyunlardan birisi. Ee, ne diyeyim? Yani e, bu sefer yaş arttı. on yaş e, altı izlemesin. Bu sefer on bir yaş ya on yani dokuz on yaştan aşağı iz, dokuz yaştan aşağı izlemesin bu bunu. E, gerçek değil. Sadece asker dünya, aman boş verin. Şimdi buraya geçelim. Yükselt. iki yüz elli beş saniye, hemen şöyle yapalım. Dönüm ben. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Görevimizi başlıyoruz. Birinci harekat. Kale fırtınası. Güzel. on iki Haziran bin dokuz yüz Normandiya usul Fransa bölgenin güvenliği sağlamak için imkansızdır. Ben dokunmaları elde edebilmek için kalenin içinde sızarken takımların dışarıda saldırının emrettin, emredin falan filan. Emrettim falan işte. Ödüller güzel. Güzel ödüller var. Görevin hadi dokunmaları bu. Dur şuralara geçeyim.
Ich hoffe, die Feldpost ist zu Hause angekommen.
Ee, nasıl yapalım?
Ich habe schon Ewigkeiten nichts mehr von zu Hause gehört.
Hangisini bulsak?
Ich hoffe, allen geht es gut.
İlk önce susturucu falan olsa oyunda keşke.
Hast du das gehört? Hast du was gesehen?
Dur bakalım şöyle yapayım.
Da hat sich doch was bewegt. Waren das die anderen Truppen?
on kere böyle yapayım.
Sind das die Amerikaner?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Was sollen wir tun? Sollen wir schießen? Sollen wir Alarm schlagen? So ein Scheißfraß.
Tamam hadi bakalım buymuş.
Sowas würde ich nicht von meinem Hund zum Essen vorschmeißen.
Another one down.
Will mal gescheit.
Boom. Evet, çatışmaya başladık.
Ich bin getroffen!
Oha, nasıl ölmedi hala ya? Dur bakalım kalpten mi vursam acaba? Dur.
Vorrücken! Feuer frei! Keep reloading! Take your shot! Die versuchen uns über unsere Flanken anzugreifen.
Oha, ne oluyor? Otomatik oldu birden. Gel lan buraya, çıksana ha. Hadi. Of. Güzel atış geliyor. Boom. Headshot. Güzel. Başka birisi var mı bakalım? Galiba yok ya. Başka birileri olacak diye korkuyorum, yemin ediyorum. Hastikone biliyordum ya. Pu pusu var, pusu pusu. Hayırdır? Hayırdır?
In Deckung!
Gel şöyle seni bir indir. Sen de gel. Oyunda böyle bir bug var. Buraya vuruyorsunuz. Bomba var. Hasikomen. Bomba var. Kaç. Öf ya, bombayı yedik. Ne yapayım? Sen kimsin bana bomba atıyorsun? He? Şöyle medkit kullanayım.
Get him now!
Canımı doldurayım bari ya. Hadi gelin bakalım. Ben Türk askeriyim. Havanız kimi? Devam et. Bakalım pusu var mı? Bakalım bu kırılıyor mu?
Need to keep low!
Evet, bu kırılıyor. Pusu alamayacağız o zaman. Şöyle yapalım.
Es sind zu viele. Wir müssen von hier verschwinden.
Biliyordum ya. Her yerde asker var. Biliyorum. Başka birisi var mı? Mermimi değiştireyim şöyle, ne olur ne olmaz. İnşallah kimse gelmez ya. Korkuyorum. James Gunn. Hadi gel bakalım. Beraber gideceğiz James. Korkuyorum yemin ederim.
Good find.
Aa, biliyorum ya. Biliyorum ya. Al indir şunu. İndir şunu, uğraşamam. Heh, indir, adamsın. Şimdi pusu kurarlar bunlar büyük ihtimal. Tahmin etmiştim ya. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Kimsiniz? Kimsiniz?
Just tell me the target.
Git indir şunu, uğraşamam.
Another one down. In Deckung, Granate!
Şöyle sana da vurayım. Oo güzel, Moldova aldık. Güzel güzel. Şuraya şöyle bir tane atalım da gelmesinler, ne olur ne olmaz.
Say the word.
Şimdi ateşini sen... Korkuyorum yemin ederim ya.
Jerry's are everywhere.
Biliyordum ya. Biliyordum ya. James Gunn, ne yapacağız? Geriye mi gitsek? Ha, burada yer var. Koş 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 koş. Burada var mı yer? Aha, burada yer var. Şanslıyız. Hadi gelsenize asker. Hadi ne oldu? Anca onun arkasında saklanırsınız. Şöyle bir Moldova atayım şuraya. İndir lan şunları.
Let's move.
Havanız kime? Havanız kime? Saldır James Gunn. Aslı Komen iyi vurdum. Gel lan buraya.
He's Reloading! Take your shot!
İlerle ilerle ilerle. Birisi var mı? Yok. Şuradan her an gelebilirler. Ondan korkuyorum. Saklan saklan saklan. Hı. İşte bu.
Die machen uns fertig!
Öldürün şunu, öldür öldür öldür. Son anda bombayı atmadan ha. Yemin oha. Kend bomba patladı. Hı. Bak lütfen ya, lütfen ya. Teksin. Dosyalar burada, hadi bakalım. Bize de oyunu Hı, al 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 al, dosyaları al. Al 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 al. Lanet olsun, pusuymuş. Ulan siz bize kimsiniz? Pusu kuruyorsunuz ha? He? Zaten başımız şeyde.
Here to help.
Bak indirtme kendini bak. Kaşınırsan öyle olur işte. Ne oldu? Dosyalar burada yokmuş. Kandırdılar bizi. Hadi bakalım yürüyün. Oo, evet tabii ki de hazırım ya. Ben kralım. Bunların hepsini tek tek hallederim. Güzel. Bu videoyu yirmi dakika yapacağım. yirmi dakika geldi ama bitiriyorum videoyu. Bam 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 bam. Para pa para pa para pa para pa para. Şimdi güçlendirmekle sonra. Of ya, bir de bununla uğraştık. iki dakika sürecek. Öf. Ne yapacağız? iki dakika da biraz şey. Başka bir görev yapalım sizin için. Hemen şöyle baskın oynayalım mesela. Al bakalım. Okey. Sizin için baskın o baskı oynayalım bakalım. iki dakikada bitiririz orayı zaten. Birkaç saniye kalır bu görevi bitirdikten sonra. Bu oyunu büyük ihtimal sevmiş de olabilirsiniz, sevmemiş de olabilirsiniz. Bu oyun çok güzel. Ben seviyorum yani. Güzel aksiyonu var. Çatışması var. Asker işte. Türk bayrağımız da var orada. Güzel yani. Oyun hem Türk yap, altyazılı güzel. Yani güzel. Tüm düşmanları ortadan.
Neuer Tag, derselbe.
Oğlum bunlar kolay ya.
Easy.
İndir bunu. İndir indir indir.
Der Rest von euch Scheiße.
Fark etti bizi. Ya susturucu yok mu ya? Uf, ne yapacağız? Bu kutu da kırılıyor zaten. Yavaş yavaş. Sen onu indir, ben de bunu indiriyorum. Oha, otomatik bu silah, unuttum. Yes be, otomatik olduğunu unuttum bu silahın. Ulan bakın şimdi, bakın bakın.
Just tell me the target.
Rambo gibi tarayacağım bakın. Rambo gibi tarıyorum etrafı. Saldır şunu.
Another one down.
Güzel. Hızlı hareket etmemiz lazım. Mermi de dolu. Tamam, sorun yok. Pusu yoktur inşallah. Hadi hadi hadi. Al şunu al. Koru beni. Görev başarılı.
Say the word.
Gir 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 gir. Hadi. Lan ne oluyor? Ne yapıyorsun? Heh, son anda. Sen bir
Get him while he reloads!
şunu bir indirsene sen. Delirtiyor bu beni. Gel lan buraya. Öf. Hadi yaralandın oğlum, dayanırsın. Hadi birazcık daha dayan. Aa! Aksiyon olsa da durdurdum ha, yemin ederim.
I'm here to help.
Tam bir aksiyon oyunu. Git şunu indir. Hadi hızlı hareket etmemiz lazım. Düşmandan gerisi yok attı, yok artık kaç tane düşman var. Ulan yeter ulan, sizle mi uğraşayım? Headshot.
Hey, don't we need one of those?
Geliyorum, bekle. Hadi hadi hadi, tamam kurtardık.
Just tell me the target.
Sorun değil be ya. Sen de bizim ordumuzsun.
I owe you my life.
Şimdi yukarı gideceğiz ama ilk önce büyük ihtimal düşmanlar gelecek şimdi. Minigun time! Oh, çok seviyorum minigun'u ya. Bakın şimdi. Sınırsız.
Kraut's on the way!
Minigun vakti. Oh yeah. Çok seviyorum minigun'u ya. Gel bakalım şuna bir ateş edelim. Kimsiniz siz ha? Canım gidiyor zaten. Minigun headshot. İndir bunu.
Another one down.
Minigun. Tamam, geberttik bunu. Aha. Sakın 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 atma o videoyu. Sakın sakın sakın. Uçak vakti.
Hadi hadi of. Güzel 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 aksiyon. Çok tam bir aksiyon oyunu.
Say the word.
Linki belki koyarım belki. Hosikomen. Ee, ne oldu şimdi? Şu arabayı mı uçacağım gene? Yo. Ne lan bunlar? Ee ne oldu? Heh, tamam. Victory! Görev ödülleri. Güzel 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 güzel. Öyle ölemen ölemen. Nırı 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 nırı. Ay. Kahvaltı edip geldim sizin için. Hemen özür dilerim, video gecikti biraz. Ee, yeni bir seviyeye ulaştın. Gel bakalım kuşan. Yükselmedi mi bu hala? İyi de bu yükselmedi mi hala? Ya nasıl ya? sekiz güç daha mı gerekiyor? Ciddi misin ya? doksan bir olmuş, doksan iki olmuş bunun gücü. yüz doksan iki. Üf ya, bir de bununla uğraşacağız. Bu oyuna da para yatırını artık bilmiyorum yani. Bir madalya bu. Bir madalya için niye reklam izleyeyim ben? Manyak mıyım? altmış yedi ücretsiz. Neresi ücretsiz lan bunun? dokuz, altı yüz doksan dokuz lira koymuşsun işte. Neyin şeyi bu? Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Emeğe saygı. Görüşürüz.